Eskiden evler sıcacık bir yuvaydı. Şimdi birer teknoloji üssü. Akşam yemeklerinde sohbetlerin yerini akıllı telefonlar aldı. Gülüşmeler azaldı, bildirim sesleri arttı. Mahallede top koşturan çocuklar yok artık. Parmaklar ekranlarda yarışıyor. Parklar sessiz, sanal dünyalar kalabalık. Arkadaşlıklar bir takip tuşuyla sınırlı, yüzeysel ve uzak. Evlilikler hızla kuruluyor, daha da hızla bitiyor. Aşk mesajlarla başlıyor, görüldü işaretiyle son buluyor. Boşanma avukatları da çöp çatanlık uygulamaları kadar yoğun. Büyüklerin hikayeleri unutulurken YouTube videoları ve dizi platformları hayatımıza yerleşti. Aile albümleri rafta tozlanırken Instagram profilleri ışıl ışıl parlıyor. İş hayatı eve taşındı ama evdeki sıcaklık kayboldu. Ofisler boşaldı fakat kalpler yalnızlaştı. Bilgi Baharı der ki, teknoloji bizi dünyaya bağladı ama birbirimizden kopardı. Şimdi ekranlardan başımızı kaldırıp gözlerimizi sevdiklerimize çevirmenin zamanı. Gerçek bağları, samimi dokunuşları ve aile sıcaklığını yeniden keşfetmeliyiz. Çünkü hiçbir Wi-Fi bağlantısı bir gülümsemenin ya da bir sarılmanın yerini tutamaz. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.